Hoş geldin başkanım. Sizde basın bülteni var mı başkanım? Hoş geldiniz hocam. Var mı?
Var var.
Tamam. Siz tamam. Ayhanlar biraz geride. Tamam.
Basın mensupları, hoş geldiniz. iki bin yirmi bir sonu itibariyle iktidarın, hükümetin fahiş zamları, yüksek artışları, iki bin yirmi ikiye girdiğimiz bugünlerde de yapılan zamlar ve fahiş zamlı, fahiş artışlarla hakikaten vatandaşlarımızın büyük tepkisine neden olmuştur. Bizler de Saadet Partisi olarak tepkimizi ortaya koymak için bugün bir basın açıklaması yapmak durumunda kaldık. Basın mensuplarına hoş geldiniz diyorum. iki bin bir iki bin yirmi bir yılını geride bırakırken yeni yıla peş peşe yapılan zamlarla girdik. iki bin yirmi birin son saatlerini doğalgaz, elektrik ve akaryakıtta gelen zam haberleriyle kapatırken yeni yılın ilk gününe de yeni zamlarla uyandık. Bugünlerde de zamların devam ettiğini görüyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık ayı enflasyonunu yüzde on üç nokta otuz sekiz, yıllık enflasyonunu ise yüzde otuz altı nokta sekiz olarak açıklandı. İktidarın sebep olduğu yıkımı artık TÜİK bile perdeleyemiyor. TÜİK'in sipariş usulü hazırladığı verilere göre dahi yirmi yılın en yüksek enflasyonunu gördük. seksen beş milyon üzerinde yaptığı ekonomi deneyi ülkemizi uçuruma sürüklüyor. Bu akıl dış ekonomik deney bir kez daha göstermiştir ki AK Parti sebep, yüksek enflasyon sonuçtur. Ülkemizin birikimlerini bitirdiler. Erbakan hocamızın açtığı fabrikaları birer birer sattılar veya özelleştirdiler. Şimdi ülkenin geleceğini harcıyorlar. Fahiş hataların bedelini fahiş fiyatlar olarak ödemeye devam ediyoruz. Türkiye bugün ehliyetin ve liyakatın bir yana bırakıldığı, partizanlığın tek geçer akçe olduğu, toplumun tehlikeli şekilde kutuplaştırıldığı bir yönetim zihniyetiyle idare ediliyor. Değerli basın mensupları, iktidardakiler ülkede küçük veya büyük hangi problem varsa mutlaka başkalarını suçluyor. Her gün çılgınca artan hayat pahalılığından, temel ihtiyaçlara yağan zamlardan, bozulan adalet terazisinden, eğitimin tıkanan sistemsel sorunlarından, dış politikada giderek daha da itibar kaybeden görüntümüzden ve ne hikmetse bir tek iktidar sorunu değil, soğan patates zamlandığında soğancılar suçlu oldu. Fiyat artışları durmak bilmez hale gelince marketler suçlu oldu. Defasında daha garip bir lobi icat ediliyor. Hep başkaları suçlu, hep başkaları kabahatli.
Gördüğünüz gibi bir tek iktidarın hiç suçu ve sorumluluğu yok. Kendileri gibi düşünmeyenler, en ufak bir itirazda bulunanlar, hakkını talep edenler ise hain ilan ediliyor. Halktan ve halktan ne yetki istedilerse verildi. Milletten istedikleri her yetkiyi aldıklarını, artık mazerete yer olmadığını kendileri ilan etti. Üzerinden üç yıl geçti, değişen bir şey olmadı. Bahanelerin ardı arkası hale kesilmiyor. Görünen o ki milletten her yetkiyi alırken sorumluluğu da almak unutulmuş. Bütün yetkiler iktidarda, her türlü sorumluluk muhalefet, muhalefette kalmış oldu. Görevinin insanların yaşam standartlarını yükseltmek, hayat pahalılığı için somut ve kalıcı çözümler uygulamak olmalıdır. Ancak anlaşılıyor ki Saadet Partisi'nin olmadığı bir iktidarda bunlar çözülmeyecek. Bizler bunları çözmeye talibiz. Bu düzenin ve çarkın değişmesine talibiz. Milletimizin derdinin farkındayız. Çözüm yolunu da biliyoruz. Bu sorunları çözmek için bizlere, bu sorunları çözmek bizlere nasip olacak. Hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.